Son 10-15 yılda çıkan popüler mainstream filmlere bakın. Süper kahraman ve çizgi roman uyarlamalarından geçilmediğini göreceksiniz. Popüler kültürü büyük oranda işgal eden, neredeyse yeni bir tür oluşturan Marvel, sırtını büyük oranda hangi kahramana yasladı? Iron Man. Peki bu karakteri bu kadar önemli kılan neydi? Endgame'e kadar giden süreçte tüm filmlere tek bir ana karakter söyle deseler, düşünmeden söyleyeceğimiz bu adam bunu nasıl başardı? Hem Marvel'ı neredeyse yoktan var eden bu kahraman hem de popüler trendi belirledi. 2008'de Tony Stark ben Iron Man'im dedikten sonra sinemada hiçbir şey eskisi gibi olmadı. En azından popüler sinemada. Hal böyleyken de bu adamın önem taşıdığı yadsınamaz. Onu önemli kılan, başarısını getiren, başı çekmesini sağlayan birden fazla sebep var. Hepsine bakacağız. En başta zaten bu formül tutmasaydı bile ilk film Iron Man olarak kalacaktı. Stüdyonun kafasında tüm evreni bu kahramanla başlatmak en başında varmış. Her şeyin başlangıcı çok önemlidir. Tony Stark 2008'den 2019'a uzanan bir serüveni I am Iron Man diyerek başlattı, I am Iron Man diyerek bitirdi. Bu filmlerin ana karakteri olduğunu bir kez daha gösterdi. Avengers'a finansal destek, Ultron'un üretimi, Civil War, Thanos'un yenilişi gibi evren adına büyük olaylarda her zaman ön planda oldu. Önemini her zaman hissettirdi. Marvel sinematik evreni Tony Stark'ın Iron Man olduğunu ilan etmesiyle başladığından dolayı olaylar bir şekilde ona bağlanır. Genel hikayeye yön veren büyük filmlerde onun aldığı rol büyüktür. Tüm evrenin merkezi gibi duran Avengers Kulesi, Stark Kulesi onundur. Dünyanın büyük bir tehlike altında olduğunu ilk Avengers filminden itibaren görmüştür. Gezegen uzaya karşı savunmasızdır. Bu yüzden dünyayı kendini kapladığı gibi bir zırhla kaplamak ister ve hatalara sebebiyet verecek Ultron'u da bu yüzden yapar. Bu kadar her şeye müdahil olan başat bir karakterin de Spider-Man örneğinde olduğu gibi karakterleri evrene bağlamada rolü büyük. Wanda ve Vision da buna örnek verilebilir. Black Widow'un Iron Man 2 filmindeki görünümü hakeza öyle. Spider-Man örneğine biraz bakalım. Iron Man bu evrenin ana karakteri ve temel yapı taşı olmakla beraber tuğlaları birbirine bağlayan bir harç görevi de görüyor. Spider-Man'de olduğu gibi Spider-Man Civil War'da ilk kez karşımıza çıktı. Homecoming ile de kendi serisini başlattı. Onu evrene bu kadar kolay adapte eden şey de Iron Man'in ta kendisiydi. Spider-Man serisine yön veren şey de yine Iron Man'in ölümü oldu. İkinci filmde Iron Man'e benzeyen bir figür olarak karşımıza çıkan Mysterio, Nick Fury de dahil olmak üzere herkesi etkiledi. Çünkü böyle bir figüre ihtiyaç vardı. Alanı anında doldurdu ve tabii ki o sahte bir kahramandı. Koskoca Iron Man'in yerinin öyle bir anda doldurulacak Spider-Man filminde çıkan bir karakterle işgal edilecek hali yoktu tabii. O filmde de işte ekstradan Iron Man'in ne kadar önemli bir karakter olduğunu görmüş oluyoruz. Marvel filmlerini esprileriyle sevdik. Son zamanlarda çıkan Love and Thunder, Quantumania gibi filmlerde sululuğa vurulan bu espri katmanı çoğu zaman dozundaydı. Ve bunun da temelleri Iron Man'de atıldı aslında.
Iron Man bu espri dozajının ayaklı hali gibiydi. İyi niyetli ve dünyayı kurtarmaya çalışan bir adam ama eğlenceli bir züppe aynı zamanda. Bu haliyle de hem aksiyondan aksiyona girer, hem erdemli davranışlar sergiler, hem de laflarında sürekli espri barındırırdı. Bu yapıyı biz çoğu Marvel filminde gördük. Karakterler dünyayı kurtarmaya çalışır, maceradan maceraya koşar, zor anlar atlatır ama dillerinden espriler de düşmez. Ve bu Iron Man'de gördüğümüz dozaja yakın yapılırdı. Belki de tesadüftür, Iron Man'in de ölmesiyle bu espri işi iyice rayından çıktı ve son zamanlarda gördüğümüz haline evrildi. Resmen onunla birlikte sanki espri ruhu da öldü. Iron Man iyi bir insandır. İyiliğine ek olarak insandır. Bana göre onu özel kılan şeylerin başında bu geliyor. Çünkü sinema, hikayeler, karakterler insan için üretilen şeyler. Tony Stark'ın zaafları var. Züppe denebilecek halleri var, egosu var, zamparalıkları var. Ultron olayında dünyanın başına bela olacak bir yapay zekayı üretmişti. Bir ülkeyi, Sokovya'yı haritadan silmişti. Büyük hataları var. Bunlara rağmen gerçekten iyi bir adam. Basit insani zaaflarına, hatalarına rağmen dünyanın iyiliğini, barışını isteyen birisi. Hepimizin içten içe olmak istediği iyi adam. Vicdanımız var. Bu yüzden insanların çoğu hatalarıyla, günahlarıyla en azından kendi kafasının içinde kendini iyi olarak tanımlamak ister. Ahlak zaten biraz da böyle çalışır. Biz insanlar gibi hataları var. Bu yüzden daha bizden biri ve biz insanların olmak istediği gibi iyi birisi. Bu yüzden bu adam bu kadar sevilesi. Ve bu iyi insan beklemediğimiz yerden geliyor. Bir kalıp vardır ki zengin adam kötü adamdır. O servete ulaşmak için yemediği halt kalmamıştır. Tony Stark bu kalıbın dışında. Hatta bu kalıbın dışında tutulmak için özen gösterilmiş bir karakter. İlk filmi hatırlayalım. Bütün filmin ana çatışması servetin kaynağının nereden geldiği üzerine kurulmuştu. Tüm Marvel evreninin merkezine oturtacakları karakterin ilk filmini bu eksende yaptılar. Bize onun zengin ama kan emici, vahşi kapitalist bir vampir olmadığını göstermek istediler. Karşısına koydukları Obadiah ise tam olarak böyle biriydi. Gücü, teknolojiyi, parayı tamamen kendi kişisel kötü amaçları için kullanmaktan çekinmeyecek biri. Kanlı savaşlarda masumları öldüren silahları satmaktan çekinmeyecek biri. Tony Stark ise tam olarak buna karşı durduğu için ilk kez kahraman oldu. Ve böylece kahramanlar çağı başlamış oldu. Bu yüzden önemli. Biraz da Hollywood'un hinlikleri de var burada diyebiliriz. Bir şekilde iyi zenginlerin de olabileceğini gösterip inceden bir kapitalizm aklaması yapıldığını düşünmek de farklı bir bakış açısıdır. Ama aslında sistemin bozukluğu bir iki kişinin iyi olmasıyla aklanamaz. Hollywood biraz da kendinin de bulunduğu bu kapitalist sistemin içinden de bir kahraman çıkabileceğini göstermek istiyor denebilir. Hollywood burada sistem değil, Obadiah gibi bireyler kusurludur. Bakın aynı sistemin içinden Tony Stark gibi adamlar da çıkabilmektedir der. Vietnam hezimetinden sonra Rambo gibi filmlerle tarihi baştan yazan Hollywood, günümüzde de devasa bir kitle iletişim aracı olarak ideolojiyi yaymaktadır. Bunu da her şeyin yanında bir dipnot olarak geçmek istedim.
Sevdiğimiz, beğendiğimiz Iron Man'e geri dönecek olursak yine insani bir yanı dikkat çekiyor. Bu adam Thanos gibi, Loki gibi uzaylılara karşı dünyanın savunucusu, dünyanın temsilcisi konumunda işlendi ve gerçekten de dünyayı çok iyi temsil eden bir karakterdi. Hiçbir fantastik süper gücü, tuhaf mutasyonu olmayan bu adam tamamen teknoloji yoluyla, dünyanın nimetleriyle, akıl sayesinde süper kahraman olabildi. Dünyanın adamı, dünyayı savunurken dünyada olması çok da tuhaf olmayan teknoloji ve akılla bunu yaptı. Bu da önceden bahsettiğimiz gibi insanlık tarafını arttırıyor. O ne bir mutant ne de fantastik bir varlık. Bildiğin insan. Zenginliği ve aklı onun süper gücü. Bu onu bana göre sevilesi bir karakter yapmakla birlikte daha oturaklı, ayakları yere basan biri haline getiriyor. Abartı bir süper gücü yok, teknolojisi var. Bu teknoloji meselesi de Marvel Sinematik Evreni'nin merkezine oturan bu kahraman için kilit rol oynuyor aslında. Teknoloji çağımızın trendi. Sürekli yeni bir yapay zeka servisinin çıktığı bir gündemi takip ediyoruz. Dil modelleri, yazıdan görüntüye işlem yapan modeller, algoritmalar, yazılım alanında çok sık karşılaştığımız gündemler, otonom araçlar, robotlar, SpaceX ve Starlink gibi Elon Musk projeleri. Popüler trend gerçekten teknoloji, yapay zeka. Hatta Iron Man'e benzer şekilde zengin teknoloji liderlerinin şahsi popülerliği söz konusu. Elon Musk gibi. Son 10-15 yılda bu popülerlik sinema ve reel gündemde paralel olarak ilerledi. Iron Man de bunun bir parçası oldu. Öyle ki Iron Man 2 filminde Elon Musk'ı bizzat görüyoruz bile. Bu da bahsettiğim paralelliğin en net örneklerinden. Teknoloji günümüzün trendi ve Marvel'ın başını çeken Iron Man de teknoloji temalı. Teknolojiyle var olan, yapay zeka gibi, otomasyonlar gibi gündemimizi çok işgal eden meseleleri birebir kullanan biri. Çok güncel bir karakter. Bu yüzden ayrıca önemli. Robert Downey Jr.'a da parantez açmak gerek. Hikaye, film, senaryo bir yana dursun, oyuncu Iron Man'i bu kadar önemli kılan şeylerin başında geliyor. Öyle ki karakteri başka biriyle düşünemiyorum. Robert Downey Jr. Iron Man karakteri için biçilmiş kaftan. Hem yeteneğiyle hem tipiyle bu rolün hakkını fazlasıyla veriyor. Karizmatik duruşu bu kadar önem taşıyan bir rolün üstesinden hakkıyla geliyor. Dahası oyuncunun da üstüne yapışmış bir karakter doğal olarak. Son yıllardaki popülaritesi ve başarısı bunu kaçınılmaz kıldı. Hal böyleyken son yıllara damgasını vuran çok güzel ve sürükleyici bir hikayeye şahit olduk. Sinemada ve popüler kültürde yeni bir trend oluştu. DC gibi rakipler de bu trendi yakalamaya çalıştı, maalesef ki başaramadı. Iron Man oyuncu seçimiyle, teknoloji gibi günümüzün trend temalarını yakalamasıyla, Marvel sinematik evreninde büyük bir bağlayıcı güç olmasıyla, bizden biri gibi hissettiren insani bir karakter olmasıyla, uzun bir serüveni başlatan ve sırtlayan bir kahraman oldu. Bu yüzden bu kadar dikkat çekiyor, bu kadar önemli. Yapımcılarına milyonlarca dolar kazandıran, bizi keyiflendiren bu adam sinema tarihinde bir dönemi I am Iron Man diyerek başlattı, I am Iron Man diyerek bitirdi.
I am Iron Man.
İzlediğiniz için teşekkürler, görüşmek üzere.